Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerimize olsun. Arkadaşlar, öyle bir kar var ki köyümüzde. Öyle bir kar yağıyor ki. Vallahi Allah bu tala dışarıda olana, az olana, açıkta olana yar ve yardımcısı olsun. İşte çadırlarımızı görüyorsunuz. Ama kaç gündür böyle kar yağıyor. Koyunlarımızın doğumu da başlamış. Her şeyin hayırlısı. Şurası da koyunlarımızın saman olduğu yer. Ben de geldim. E, saman dolduracağım torbalara. Gördüğünüz gibi doldurdum biraz. Halen de doldurmaya devam ediyorum. Doldurup koyunlara götüreceğim. Şöyle işte. Burası. Yeter ben diyorum ya saman. Bayağı bir samanım var. Allah zorda kalana, aç olana yardım etsin. Ya Rabbi, sen büyüksün. Arkadaşlar, çizme bile giymişim. Yarım çizme. Yani hesap edin, ona göre yine batıyor ayağım içinde, kayboluyor karın. Ya Rabbi, evlerin çatıları tam kar altında. Koyunların çadırı kar altında. Böyle bir bakın nasıl yağıyor. Ey ya Rabbi. Karlar yağdırdın benim başıma. Neredesin, neredesin sen? Karlar yağdırdın benim başıma. Neredesin, neredesin? Kimseler halimden anlamaz benim. Neredesin, neredesin?
Karlar yağdırdın benim başıma. Neredesin, neredesin? Nerede kaldın benim yarim? Nerede kaldın benim yarim? Güvendiğim dağlara karlar yağmış bugün benim. Saçlarıma aklar dolmuş benim. Saçlarıma aklar dolmuş benim. Kimse bilmez benim halimi ey. Dostlar ağlar benim halıma ey. Düşman güler benim halıma ey. Neredesin, neredesin? Kimlere söyleyeyim derdimi ey? Karlar altına feryat figan olmuş derdimi benim. Karlar altında benim derdim figan olmuş yar benim. Karlar yağdırdın benim başıma. Dostum ağlar, düşman güler, vay halıma. Neredesin yarim, neredesin? Arkadaşlar bu videom kısa sürdü. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kar yağıyor. Köyümüzde bütün yollar kapalı.